Merhaba arkadaşlar. Bugün küresel ortam ünitesini işleyeceğiz. Ee, ilk olarak bölgelerden başlayacağız. Bölge dediğimiz yüzey şekilleri, iklimi, bitki örtüsü, doğal özellikleri, beşeri özellikleri, ekonomik özellikleri gibi ortak olan alanlardır. Ee, bölgeleri biz kendi içerisinde şekilsel ve işlevsel bölgeler olarak ikiye ayıracağız. Şekilsel bölgelerde arkadaşlar e, sahip olduğu, alanın sahip olduğu doğal ve beşeri özelliklere göre oluşturacağız. E, o yüzden kendi içerisinde ikiye ayırıyoruz. Doğal bölgeler ve beşeri bölgeler diye. Doğal bölgeler oluşturulurken daha çok e, değişmeyen unsurlara, yani yüzey şekilleri, iklim, bitki örtüsü, toprak yapısı, doğal afetler gibi unsurlar göz önünde bulundurularak oluşturulacak. Zaten aslında her başlık neye göre oluşturduğunu söyleyecek. Yer şekillerine göre bölgeler dediğimiz zaman yüzey özelliklerini göz önünde bulunduracağız. İşte dağlık bölge, ovalık bölge, platoluk bölge gibi söyleyebiliyoruz arkadaşlar. E, iklim ve bitki örtüsüne göre bölgeler dediğimiz zaman iklim özelliklerini e, esas alacağız. Sıcaklık, yağış e, gibi böyle unsurlara bakabiliriz burada. E, nereye örnek verebiliriz? Mesela savan iklim bölgesi ya da tundra iklim bölgesi, ekvatoral iklim bölgesi, karasal iklim bölgesi gibi böyle sayabiliriz. Hidrografik özelliklerine göre bölgeler dediğimiz zaman da e, işte tamamen su özelliklerine bakıyoruz. Akarsuyu, denizi, gölü, okyanusa göre e, oluşturuyoruz bölgeleri. Mesela Ganj Havzası diyebiliriz, Amazon Havzası diyebiliriz, Nil Havzası diyebiliriz, Fırat Havzası diyebiliriz. Yani tamamen e, su özelliklerine göre oluşturduğumuz bölgelerdir. Toprak özelliklerine göre bölgeler denildiği zaman da gene o bölgede işte toprak türüne bakılıyor, toprağın oluşum özelliğine bakılıyor, ona göre bölgeler oluşturuluyor. Nedir? Alüvyal bölge, çernezyon bölge, işte e, tundra bölgesi gibi sayılabilir. Doğal afet bölgelerinde de e, doğal afet türlerinin dağılışı esas alınacak. Deprem bölgesi, çığ bölgesi, heyelan bölgesi gibi söyleyebiliyoruz. E, geldik beşeri bölgelere. Beşeri faaliyetlere bağlı olarak oluşturulacak. Nedir beşeri faaliyetler? Nüfus, yerleşme, e, ekonomik olarak yapılan faaliyetler, yani tarım, sanayi, ticaret, turizm, hizmet gibi e, bunlar esas alınarak oluşturuluyor. Nüfus ve yerleşme bölgeleri dediğimiz zaman işte bölgenin nüfus özelliği, oradaki nüfusun dağılışı, nüfusun artış, e, artışı, artış hızı, miktarı, göç hareketi gibi nüfusla alakalı özellikler göz önünde bulunduruluyor. Nasıl e, örneklendirebiliriz? Mesela seyrek nüfuslu bölgeler, yoğun nüfuslu bölgeler gibi örneklendirebiliriz. Yerleşim özelliklerine göre de e, yaptığımız zaman yerleşme bölgeleri oluyor. Nedir yerleşim özelliği? İşte bu yerleşim tipi, dokusu, e, o yerleşme alanlarında kullanılan malzeme gibi unsurlar esas alınarak oluşturuluyor. Türkiye'de mesela işte kentsel bölge, kırsal bölge diyebiliyoruz. E, ya da işte yoğun yerleşim bölgesi, seyrek yerleşim bölgesi diyebiliyoruz. Bunun gibi söyleyebiliriz.
Kültür bölgeleri de tamamen insanların etnik kültürel özellikleri esas alınarak oluşturuluyor. Dil, din, ırk gibi özelliklere bakılıyor. Türk kültürü bölgesi, Latin Amerika kültürü bölgesi, İslam bölgesi gibi şey, örnekleri sayabiliriz. Siyasi, askeri ve ekonomik işbirliği bölgeleri zaten adı üstünde yapılan işbirliğine göre oluşturulacak. Ülkeler arasında siyasi anlamda, ekonomik anlamda, askeri anlamda e, örgütler, işbirliği örgütleri oluşturuluyor. E, buraya üye olan ülkelerin sınırlarıyla beraber aslında belirlenen bölgeler diyebiliriz. NATO örnek verilebilir, O E C D örnek verilebilir, İşte Karadeniz Ekonomik İşbirliği Bölgesi deyilebilir. Avrupa Birliği bölgesi örnek verilebilir. Tarım bölgeleri var. Tamamen tarım özelliği esas alınacak. İşte e, tarım yapılabilen ya da tarımda üretimin fazla olduğu alanları söyleyebiliriz. Konya Ovası gibi, Çukurova gibi, işte e, Bafra gibi, Çarşamba Ovası gibi örnekleri verebiliriz. Madencilik ve sanayi bölgelerinde de maden özelliklerine göre oluşturulacak bunlar. E, işte madenin fazla olduğu, rezervin fazla olduğu, tenörün fazla olduğu alanlar gibi sayabiliriz. Örnek olacak verecek olursak işte Zonguldak, Soma, e, Ruhr Havzası'nı örnek verebiliriz. Ya da işte e, dünya üzerinden örnek verecek olursak Batı Avrupa, A B D'nin doğu kıyıları, Japonya gibi örnek verilebilir. Şimdi arkadaşlar beşer ve e, ekonomik ve siyasi özelliklerine göre bir sürü aslında bölge oluşturabiliriz. Turizm bölgeleri diyebiliriz, ticaret bölgeleri diyebiliriz, din bölgesi diyebiliriz, dil bölgesi diyebiliriz, ulaşım alanları diyebiliriz. E, böyle bir sürü bölge oluşturabiliriz. Birden fazla işlev olabilir bir alanda. Yani birçok bölge içerisinde sayılabilir. Biz bunlara genel olarak karma bölge diyoruz. Mesela İstanbul sanayi bölgesinin içinde, ticaret bölgesinin içinde, turizm bölgesinin içinde, kültür bölgesinin içinde. Aynı şekilde Bursa'yı örnek verebiliriz, İzmir'i, Ankara'yı, Adana'yı örnek verebiliriz. Böyle birçok özellik barındırıyorsa onlara da karma bölge adını veriyoruz arkadaşlar. Bunlar bahsettiklerimiz şekilsel bölgelerde. Şimdi geçiyoruz işlevsel bölgelere. Bunlar da daha çok ekonomik ve kültürel yönden e, yerel, ulusal ya da küresel çapta diğer bölgelerle etkileşim gösteren bölgelerdir. Nedir mesela bunlar? Hizmet bölgeleridir. Hizmet derken aklımıza ne geliyor? Güvenlik, ulaştırma, iletişim, sağlık, eğitim, altyapı, ticaret, e, pazarlama gibi böyle e, hizmet veren özel de olabilir, resmi kuruluşlar da olabilir. E, bu hizmetleri bu e, kuruluşların daha verimli bir şekilde sürdürebilmek, denetleyebilmek amacıyla ülke çapında e, oluşturdukları bölgelerdir. Mesela nedir? Türkiye genelinde söyleyecek olursak Devlet Su İşleri, Devlet Karayolları, işte Meteoroloji Genel Müdürlüğü gibi örneklerini verebiliriz. Kalkınma bölgeleri var.
Tamamen bölgesel kalkınma projelerinin olduğu bölgelerdir. Ne mesela? GAP projesinin olduğu alan kalkınma bölgesidir. Ya da işte KOP projesinin, Konya Ovası projesinin olduğu yer kalkınma bölgesi olur. E, Z B K dediğimiz Zonguldak, Bartın, Karabük ya da işte DOKAP dediğimiz Doğu Karadeniz projelerinde yer alan e, illerimiz aynı zamanda kalkınma bölgeleri içerisinde de yer alıyor diyeceğiz. Yönetim bölgeleri var. Ülkeler tamamen siyasi olarak oluşturdukları bölgeler. Nedir mesela yönetim olarak iller, e, illerden ilçeler, ilçelerden köy alanları gibi böyle yönetimle alakalı oluşturulan bölgelerdir diyeceğiz. İstatistik bölgeleri var. Bu aslında çok önemli değil. Başlık olarak yazmasak bile olurdu. Ee, Türkiye İstatistik Kurumu bizde bu bölgeleri oluşturuyor. E, alanların sosyoekonomik özelliklerine göre belirlendiği bölgeler. Bunu da düzey bir, düzey iki, düzey üç olarak sınıflandırıyor. E, ÖSYM bunu sormayı tercih etmiyor. Bölge sınırları nasıl oluşturulur? E, az önce bahsettiğimiz gibi e, bir kriter belirlenir. Bu kritere göre bölge özelliği oluşturulur. Nedir o kriter? İşte doğal bir özellik olabilir. Yani yüzey şekli olabilir, iklim olabilir, toprak özelliği olabilir. Ya da beşeri bir özellik olabilir ki saydığımız, e, bir önceki saydığımız nüfus, yerleşme, e, işte tarım alanları gibi böyle daha beşeri özellikler kullanılarak da oluşturulabilir. Bölge sınırları değişir mi? Şimdi bunu bütün bölgeler için cevaplayamayacağız. Ayıracağız kendi içerisinde. Biz eğer bölgeleri oluştururken kriter olarak doğal unsurları almışsak, esas almışsak bunların değişmesi çok uzun zaman alır. Bu yüzden bu, bu kriterlere göre oluşturulan bölge sınırları e, çok uzun süre içerisinde değişme gösterir ki çok uzun süre derken milyon yılı bulan sürelerden de bahsedebiliriz. Mesela bir dağlık bölgenin düz bölge olması çok uzun zaman alacaktır. Ekonomik özelliklerine göre biz bir bölge oluşturuyorsak bunlar daha kısa sürede değişebilir. Ee, mesela işte bundan bir on yıl öncesine kadar Şanlıurfa tarım bölgesiyken GAP'la beraber e, tarım geliştirildi, tarıma dayalı sanayi geliştirildi. Şu anda sanayi ya da Antep için her şeyi söyleyebiliriz. Sanayi bölgesi olarak sayılabiliyor. Yani kısa sürede değişebiliyor. Ee, başka neyden bahsedebiliriz burada? Mesela siyasi bölgelerin sınırlarından bahsedebiliriz. Bunlar da aslında daha çabuk değişiyor. E, çünkü genelde bu siyasi bölgeler e, devletlerin oluşturduğu örgütlerden oluştuğu için e, oralara mesela yeni ülkeler üye olur. Hemen bölge sınırı değişir ya da bir ülke çıkar, bölge sınırı değişir. Avrupa Birliği bölgesi mesela yeni üyeler gelince genişliyor ya da işte e, üyeler çıkınca e, alan daralıyor. Bu siyasi bölgeler aslında tamamen yok da olabilir. Mesela Sadabat Paktı yapılmıştı işte bin dokuz yüz otuz yedide, gene bin dokuz yüz otuz dörtte Balkan Antantı yapılmıştı. Bunlar tamamen işlevini yitirdiği için bunlarla, bunlara üye olan ülkelerin oluşturduğu siyasi bölgelerde ortadan kalkmıştır diyebiliriz.
Beşeri bölgelerin e, sınırları da dediğimiz gibi daha kısa sürede değişiyor. E, ne mesela petrol bakımından zengin olan ülkelerin kurduğu OPEC bölgesi e, birliğe yeni üyelerin katılmasıyla hemen genişleyebiliyor. E, bunlar aslında böyle siyasi beşeri bölge denildiği zaman genelde ülkelerin kurduğu örgütler e, işin içine giriyor. Onlarda da ülkelerin eklenmesi çıkarılması çok kolay e, olduğu için bölge sınırları çok e, kolay bir şekilde değişiyor diyebiliriz. Bir bölge işlevini yitirebilir, yerini yeni bölgeye bırakabilir. Mesela e, eskiden işte Doğu Anadolu'da çok geniş alan kaplayan orman bölgeleri tahribasyon sonucunda artık kalmamış, bozkır bölgesi haline gelmiş. Orman bölgeleri yerini bozkır bölgesine bırakmış. Bir bölge işlevini yitirmiş, yeni bir bölge başlamış diyebiliriz. Peki bu doğal ve beşeri bölge sınırları çakışır mı? Bunlardan bahsedeceğiz. Şimdi siyasi bölge sınırlarıyla idari sınırlar, yani o ülke sınırları çakışıyor. Çünkü bahsettiğimiz bu siyasi bölgeler neydi? İşte bu ülkelerin kurduğu genelde e, siyasi örgütlerdi. Bu yüzden arkadaşlar siyasi bölge sınırlarıyla idari bölge sınırları çakışıyor. Hangi üye ülke varsa o sınır, idari sınır da oradan geçiyor zaten. Bölge sınırı da oradan geçiyor diyebiliriz. İdari sınırlarla bölge sınırlarının çakışmadığı e, pek çok bölge var. Mesela Antalya'ya örnek verebiliriz. Alanya ilçesi e, Akdeniz iklimi iken e, daha üstünde bulunan, kuzey tarafında bulunan Korkuteli karasal iklim bölgesinde yer alıyor. Geçiş bölgesi de hatta diyebiliriz. E, bölge sınırları kesin hatlarla ayrılır mı? Bölge sınırları çoğu zaman e, özellikle doğal unsurlar esas alınmışsa öyle kesin hatlarla ayıramıyoruz. İşte iklim, bitki örtüsü gibi e, bölgelerde daha belirgin bu kademeli geçiş dediğimiz durum. Kesin hatlarla ayrılma yok. Karadeniz iklim bölgesinden mesela karasal iklim bölgesine geçerken bir anda yağışın kesilmesi söz konusu değil. Yavaş yavaş, kademeli kademeli ya da dünya üzerinde çöl bölgesinden, ekvatoral bölgeden çöl bölgesine geçişte bir anda yağış azaldı, bir anda sıcaklıklar çok fazla arttı gibi bir durum söz konusu değil. Arada savan dediğimiz bir kademe, bir geçiş bölgesi bulunuyor. O yüzden diyebiliriz ki bu doğal unsurlar özellikle göz önünde bulunduruluyorsa bölge oluşturulurken bu bölgenin sınırları çoğu zaman kademeli geçiş gösterir diyebiliriz arkadaşlar. Bölge sınırlarının belirlenmesinde en yaygın olarak kullanılan kriter de zaten bu doğal unsurlardır. Doğal bölge sınırları ile beşeri bölge sınırları genellikle birbiriyle çakışmıyor. Bölge sınırları zamanla dediğimiz gibi genişleme gösterebilir, daralma gösterebilir. Bunların da daha çok siyasi bölgeleri esas aldığını, siyasi bölgelerde olduğunu söyleyebiliriz. Genel olarak böyle. Bu A Y T kısmında aslında çıkarılan bir ünite ama bilmemiz, T Y T'de de olduğu için bilmemiz gereken bir üniteydi. Böyle kabaca bir tekrar etmeniz sizin yeterlidir arkadaşlar. Görüşmek üzere.